Bu hastalığa karşı elimizde güçlü bir koz var. Yakalanmamak.
Şerefsizim, benim aklıma gelmişti. Aha, o zaman benim aklıma geldi, ben söylemedim.
Amca lütfen odanıza geçer misiniz?
Gitmeyin. Hepinizi öldüreceğim. Madem varsa.
Öyle şey olmaz amca, lütfen.
Ananı avradını. Kızım şunu çöpe at.
Weg, Finger weg, Corona-Fall. So.
Korona salgını olmasına rağmen çarşı pazar gezen Fadime'ye komşusu Emine seslenir. Oy Fadime, elinde ne eldiven vardır, ağzında ne maske vardır. Hiç korkmuyor musun koronadan? Fadime de hemen cevabını verir. Ne korkacağım da? Benim yaşım daha 55. Üstelik ben bekarım. Emine şaşkınlıkla sorar. Yaşını anladım da bekarlıkla ne ilgisi vardır? Fadime de ne ilgisi olacak da? Sen Cumhurbaşkanımızı dinlemedin mi? Evde kalanlara bir şey olmaymış.